Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlere nasıl skin yapılır onu öğreteceğim. Yani bin dosyasız filan normal skin nasıl yapılır? Tam tam çalışıyor. Şimdi Google'a giriyoruz. Buraya MC skin yazıyoruz. Çıkardım. Şimdi buradan böyle skin seçiyoruz. Buradakiler güzel değil. Hele bu çok korkunç. Bakalım. Başka ne var? Şu güzel. Evet arkadaşlar, şuradan bunun adını alıyoruz. Kopyala diyoruz. CTRL C'ye de basabilirsiniz. En çok 1.7.2 sürümünde gerçek yani oluyor. Yani 1.7.2'de olur. Sonra buraya CTRL V diyorsunuz. Play diyorsunuz. 1.7.2. Şimdi giriyoruz. Tek oyuncu diyoruz. Ne gidelim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimiz oldu. Bugünlük benden bu kadar. Herkese güle güle. Hoşça kalın. Ama unutmayın 1.7.2'de gerçekleşiyor. Oyunsuz kalmayın.